Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan üslü sayılarda çarpma ve üslü sayılarda bölme konusunu anlatacağız. Önceki videolarımızda üslü sayılardan birazcık bahsetmiştik. İşte negatif kuvvetlerden, pozitif kuvvetlerden. Bugün de üslü sayılarla ilgili çarpma ve bölme konusuna geçiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce burada bir tane bir bilgi verilmiş. Yani bir örnek vermiş. 3 üssü 2 ile 3 üssü 4'ü çarparken işlemin sonucunu 3'ün kuvveti şeklinde bulmaya çalışalım demiş. Yani daha çarpma konusunu anlatmadan bize çarpma ile ilgili bir araştırma yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. 3 üssü 2, dikkat edin ne yapmış? 2 tane 3 yazmış. 3 üssü 4 de 4 tane 3 yazmış. Bunları yan yana yazdığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmuş. Yani 3 üssü 6 şeklinde yazılabilir demiş. Sonuç olarak 3 üssü 2 ile 3 üssü 4'ü çarparken 3 üssü 2 artı 4 eşittir 6 şeklinde yazılabilir demiş. Şimdi bununla ilgili kuralımız şu. Üslü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken tabanlar aynı ise üstler toplanır. Yani burada bunu açıklamaya çalışmış. Uzun uzun işlem yapmanıza gerek yok diyor. Tabanlar aynı ise dikkat edin A, kuvvetler toplanır. M ve L N'yi topladığım zaman A üssü M artı N şeklinde yazabilirim diyor. Şimdi bununla ilgili birkaç tane örnek çözüm yapalım. Örnekler 2, 3, bir tane örneği kendisi çözmüş. 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 2. 2 üssü tabanlar aynı olduğu için 5 ile 2'yi toplamış. 2 üssü 7 şeklinde yazmış. Burada da arkadaşlar tabanlar aynı olduğuna göre 5 yazıyorum. 4, 3 tane yapar? 7 yapar. Diğer örneğimizde şimdi arkadaşlar bazen öğrenciler burada 0'mış gibi düşünebiliyor. Burada gizli 1 vardır. 7 üssü 9 burada, bir de burada ne yapar? 10 yapar. Evet. Diğer örneğimizde 3 üssü 4 çarpı 3 üssü eksi 2. Tabanlar aynıysa üstleri toplarız. 4 ile eksi 2'yi toplarsam ne olur arkadaşlar? 2 yapar. Eksi 2 üssü 4 çarpı eksi 2 üssü 3. Bakın tabanlar aynı olduğuna göre direkt eksi 2 üssü 4 3 tane yapar? 7 yapar. Bu şekilde yazabilirim. Sonuncusunda arkadaşlar bakın burası eksi 3, burası 3. Tabanlar aynı değil ama şöyle düşünebiliriz. İki çift kuvvet olduğuna göre biz bunu 3 üssü 2 şeklinde de yazabilirim. 3 üssü 6 şeklinde. Zaten burası 3 üssü 6 diye verilmiş. Ne yapar? 6 2 daha 8 yapar diyoruz.
Evet, örneklerimize devam edelim. Evet, eksi 3 üssü 3 çarpı 3 üssü 6 demiş. Şimdi arkadaşlar burada tek kuvvet olduğu için bunu ne yapar? Eksi 3 üssü 3 şeklinde yazarım. Çarpı 3 üssü 6 deriz. Başta eksi durur. 3 üssü tabanlar aynı olduğu için 6 3 daha ne yapar? 9 yapar. Diğer örneğimizde bakın eksi 4 eksi 4 tabanlar aynı olduğu için direkt eksi 4 yazıyorum. 3 2 daha ne yapar? 5 yapar. Bazen öğrencilerimiz kuvvetlerini de çarpıyor. Kuvvet çarpılmaz, kuvvetler toplanır. Şimdi burada da bu örnek bakın farklı. Yani önceki örneklere benzemiyor. Eksi 2'nin 3. kuvveti tek kuvvet olduğu için bir defa sonuç eksidir. 2 üssü 3 şeklinde dönüşür. O şekilde yazabilirim. Çarpı 2 üssü 2. Bakın eksisi başında duruyor. 2 üssü 3 burada, 2 de burada ne yapar? 5 yapar. Burada da rasyonel ifade verilmiş ama arkadaşlar öyle çok da farklı bir örnek değil. Çünkü tabanlar aynı. Ben direkt burayı taban aynı olduğuna göre ortak taban olarak yazabilirim. 2 ile eksi 1'i toplarsam ne yapar? 1 yapar diyebilirim. Şimdi burada arkadaşlar eksi kuvvette biz ne yapıyorduk? Hatırlayın, 1 bölü şeklinde yazıyorduk. 1 bölü 6 üssü 3 diye yazabilirim. Çarpı 1 bölü 6 üssü 2 diye yazarım. Ne oldu? Tabanlar aynı oldu. 1 bölü 6 üssü ne olur? 3, 2 daha 5 şeklinde yazılır. Güzel bir örnek arkadaşlar. Ne yaptık? Tabanlarını birbirine benzettik. Diğer örneğimizde ne yapmış? 5 bölü 3'ün karesi, 5 bölü 3'ün küpü. İkisi de 5 bölü 3 olduğuna göre 5 bölü 3 ortak taban olarak yazıyorum. 3, 2 daha ne yapar? 5 yapar diyorum. Evet, son örneğimiz çarpma ile ilgili. Şimdi arkadaşlar burada 2 bölü 5 yazıyor. Burada 5 bölü 2 yazıyor. Bakın ikisini birbirine benzetmem gerekiyor. Şu eksi kuvvetten kurtarmak için burayı da 5 bölü 2 üzeri 1 diye yazıyorum. Bakın eksi 1'de 1 oldu. 5 bölü 2 üzeri 1 diyorum. Ne yapar? 5 bölü 2 üzeri 1, 1 daha 2 yapar. Evet. Şimdi birazcık da bölmeden bahsedelim arkadaşlar. Önce bir örnek vermiş. 3 üzeri 5'i 3 üzeri 2'ye bölelim diyor. 3 üzeri 5'i dikkat edin ne yapmış? 5 tane 3 yazmış. 3 üzeri 2'yi 5 tane 3 yazmış. Arkadaşlar birer 3 sadeleşir. Yine birer 3 sadeleşir. Ne kalır? 3 tane 3 kalır. O da 3 üzeri 3'tür. Şimdi her defasında böyle açarak mı yapacağız? Hayır. Ne yapmış? 5'ten 2'yi çıkartmış. 3 Pardon, 5'ten 2'yi çıkartmış. Evet, 3 kalmış. Buraya yanlış yazılmış. 3 üzeri 3 yapar diyoruz. O zaman kuralımız nedir? Üslü ifadelerde bölme işlemi yapılırken tabanlar aynı ise üstler çıkarılır. Bakın çarpmada ne yapıyorduk? Tabanlar aynı ise üstleri topluyorduk. Bölmede ne yapıyoruz? Tabanlar aynı ise üstleri çıkarıyoruz. Bununla ilgili örnek çözümü yapalım. Evet, 5 üzeri 4 bölü 5 üzeri 2. Ne diye yazarız arkadaşlar? Silelim. Tabanlar aynıysa üstleri çıkarıyorduk. O zaman 5 üzeri 4 eksi 2'den ne olur? 2 yapar. 6 üssü 3 bölü 6 üssü 2. Bakın bu da bir bölme işlemidir. Yani alt alta yazılmamış da yan yana yazılmış. 3'ten 2'yi çıkarırsam ne yapar? 1 yapar. 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 8. Şimdi arkadaşlar üsttekinden alttakini çıkartmam gerekiyor. 7'den 8'i çıkarırsam ne olur? Eksi 1 yapar. İşaretlere lütfen dikkat edin. Diğer örneğimize bakalım. 3 üzeri eksi 5. Bunun kuvveti ne? 1'dir. Bakın 3 üzeri eksi 5 eksi 1. Bu da ne yapar? 3 üzeri eksi 6 yapar. Evet. Diğerine bakalım. 7 üzeri eksi 5 eksi eksi 1. O da ne yapar? 7 üzeri. Burası ne yapar? Ne yapıyordu? Toplamaya dönüşür. Artı artı 1 yapar. Eksi 5 artı 1 daha ne yapar? 7 üzeri eksi 4 yapar. Evet. Diğer örneğimiz 1 bölü 2 üzeri 4, 1 bölü 2 üzeri 6. Şimdi arkadaşlar nedir bu? 1 bölü 2 üzeri 4'ten 6'yı çıkarırsam ne olur? Eksi 2 yapar diyoruz. Evet, buna bakalım. Yine tabanlar aynı. Nedir? Eksi 2 bölü 3. Ortak taban olarak yazıyorum. Bakın 5 eksi eksi 1. Bakın buradaki eksiyle çıkarma işleminin eksisini karıştırmayın. Eksi 2 bölü 3. Burası ne yapar? Eksi eksi olduğuna göre ne yapar? Artıya dönüşür. 5 bir daha ne yapar? 6 yapar. Evet. Diğer örneğimiz. Şimdi arkadaşlar burası eksi 2, burası 2. Önce burası çift kuvvet olduğu için eksi kalmaz zaten. 2 üzeri 4 şeklinde yazarım. Burayı da 2 üzeri 5 zaten o şekilde verilmiş. Tabanlar aynı olduğu için 4'ten 5'i çıkarırsam eksi 1 yapar. Şimdi Evet, başka bir örnek. Şimdi burada arkadaşlar bakın 2 üzeri 5 bölü şurada 1 bölü 2 yerine şimdi bu eksiden kurtarmak için ben bunu 2 bölü 1 yani 2 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Bakın buradaki eksi bunu çevirdiğim zaman eksi yok olur. Çevirince de burası 2 bölü 1 yapıyor. 2 bölü 1 yerine 2 yazdım. 2 üzeri 5'ten 3'ü çıkarırsam 2 yapar. Evet, başka bir örneğimiz. Yine üsttekinden alttakini çıkartmam gerekiyor. Tabanlar aynı. 7 üzeri 0 eksi 5. O da ne yapar? 7 üzeri eksi 5 yapar. Evet, başka bir örnek arkadaşlar. 2 bölü 5'in eksi 3. kuvveti, 2 bölü 5'in eksi 3. kuvveti. Aynı sayıyı birbirine bölmüş. Hiç uğraşmadan direkt 1 diyebiliriz veya şöyle de diyebiliriz. 2 bölü 5 eksi 3 eksi eksi 3. Şimdi burada eksi eksi burasını ne yapar? Artıya dönüştürür. Bunlar gider. Yani 2 bölü 5 üzeri 0 yapar. Bu da nedir? Bir sayının 0. kuvveti 1'dir. Yani bu kadar işlem yapmak yerine ben dedim ya aynı iki sayıyı bölmüş. Aynı sayıyı aynı sayıya bölmüş. Nedir? Aynı sayıyı içerisinde bir defadır deyip 1 de diyebilirdik. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemini anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.